Güney Kore'nin en büyük ulusal parkına geldik bugün. Burası Ulsan Grand Park. İçeriye giriş ücretsiz. Bize böyle bir harita verdiler kaybolmamamız için. Çünkü 4 kilometrelik bir alandan daha büyük bir alana sahip. Alanın çevresindeki her yerden çıkış yerleri mevcut. Çünkü insanlar dışarıda yaşıyor sitelerde. Düşünsene, sitede yaşıyorsunuz ve hemen yakınızda bir ulusal park var. Grand Park'ın içerisinde bir hayvanat bahçesi var. Ormandaki alanlarda yürüyüş parkurları, bunun dışarısında kamp alanları, spor alanları, kelebekler için yapılmış bir botanik bahçe var. Mevsimsel olarak koza bırakıyorlarmış. İçeriye giriş ücretsiz, sadece bazı alanlarda para ödüyorsunuz ama onlar da çok cüzi rakamlar. Bakın alan bu şekilde oluşuyor. İçerideki hayvanat bahçesinden tutun da yapay göl kenarlarına, çiçek bahçelerinden botanik bahçelere, golf alanları, amfiteyatro, endüstriyel rüzgar gülü, müze, yürüyüş parkurları, oyun alanları, çocuklara özellikle çok özen gösterilmiş. Birçok yerde oyun alanı, çocukların trafik kurallarını öğrenebilmesi için yapılan birçok şey var. Parkur yapılmış çocuklar için. Orada trafik kurallarını öğreniyorlar. Ormanın tam içerisinde bir kütüphane mevcut. Kütüphanenin içerisinden ücretsiz şekilde kitap alıp dışarıda oturduğunuz masalarda bunları okuyabiliyorsunuz. Meyve bahçeleri, aklınıza gelebilecek birçok şey yapılmış. Şimdi içeriye girip ziyaret edeceğiz. Alan çok büyük olduğundan buradan 3 won karşılığında bisiklet de alabiliyorsunuz. Çünkü gerçekten çok büyük bir alan. Bisikletle çok daha iyi olabilir. Dama severler. <laughs> Doğanın içerisinde dama oynuyorlar. Bura bir kitap kafesiymiş. Bakalım hemen içeriye. Jikan. Bilgeliğin, derin düşünmenin ve tefekkürün tadını çıkarabileceğiniz kitap kafeleri her zaman çok güzeldir. Bakalım içerisi nasılmış, gidip görelim. Böyle bir atama alanları var. Sanırım kitabı içeriden alıp zaman geçirebilmeniz için doğanın içerisinde. Ya ben buralarda yaşayabilirim. Tamamen beni buraya bırakabilirler. 안녕하세요. Wow.
Kitabınızı alıp buralarda oturup okuyabiliyorsunuz. Devletle görüşüp bu ulusal parkın içinde bir ev almam lazım. <laughs> Yerler platform platform ayrılıyor. Şimdi burada gördüğünüz bu yerde hayvanat bahçesine geldik. Girişlerde ücretlerini ödüyorsunuz. Şimdi bakalım içeride neler var, birlikte göreceğiz. Şimdi hayvanat bahçesinin bulunan bu kısmına girdik. Şimdi bu yoldan ilerleyeceğiz. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Buralarda oturma alanları var. Böyle zaman geçirebiliyorsunuz. Geleneksel olarak içeride toplanan çiçeklerden yapılmış bu şekilde farklı kokular sanırım yapılıyor. Çok ilginç. Bakın 300 metre sonra bu güzel hayvanları görebileceksiniz diye. Tam bir Central Park havası verilmiş. Ailelerin tamamı burada minikleri eğlendiriyorlar. Evet. Biraz yürüdükten sonra hemen ulaştık. Burada kartal bulunuyormuş. Yazan yazıda diyor ki kartalların iklimi çok soğuktur. Tibet ve Sibirya taraflarında yaşarlar ama beslenmek için her zaman Güney Kore'ye gelirlermiş. Neden hayvanat bahçesinde yaşıyorum demiş kartal. Sebebi buraya geldiğinde çok büyük bir şekilde kanatlarından yaralanmış. O yüzden bu hayvanat bahçesi kendisine burada yardımcı olmuş ve korumaya almış. Bakalım şimdi kendisini görelim. Wow. Gerçekten çok büyükmüş. Filmlerde gördüğümüz gibi değil yani. İnanılmaz büyüklükte. İki taneler bakın. Bir tanesi de orada.
Evet, burada da tavus kuşları bulunuyor. Oo, bembeyaz.
쟤는 앞모습이다.
Allah'ım şu güzelliğe bakar mısınız? Sanırım dişi etkiliyor. İnanılmaz güzeller. Burada da Afrika Grey Parrot'tan Lovebird, muhabbet kuşlarından tutun da papağanlara kadar her şey mevcut. Bakalım içeriye şimdi gireceğiz. Aman tanrım. Açık alandalar bakın. İnanılmaz. Gerçekten çok çok güzel. Bakın. Yukarıda konuşuyorlar bakın. <laughs> He, ziyaretçilerin içeriye girip bunlara bu kadar yakın olmasını düşünmüyordum. Gerçekten çok güzelmiş. Bakın bu minnaklara yer yapmışlar. Buradan böyle gidiyor. Yukarıdan doğayı dolaşıyor. Tekrar geliyor. Bakın buradan aşağı iniyor. Bir tanesi burada mesela, bakın yemek yiyor.
있네 저기. 요라 여기 있네.
<laughs> Bakın gidiyor.
어디 있는데? 거북이가 움직인다. 거북이가 움직인다.
치르는 거 안 좋은 방법이래.
움직인다.
Geziyor, volta atıyor. <laughs> Canı sıkılmış. Hello. Burada da lamalar var. Doğa harikasılar ya. <laughs> Bakın basketbol topuna kilitlendiler. Aa, ne haber? Ne haber? <laughs> Gel. Bayo. <laughs> Merhaba porsuklar. Burada da gelincikler var. Her yerde değerli zaman geçirebilmeniz için böyle oturma yerleri mevcut. Yani burada oturun, zaman geçirin, balıkları, gölü izleyin. Arkamda gördüğünüz bu yerde içeride binlerce kelebek olduğu söylediler. Şimdi girip kelebekleri göreceğiz. Birçok kelebek türü yer alıyor bakın. Ve hepsinden de bahsedilmiş. Nerede, hangi nesil? Bunların tamamı kurutulmuş. Kelebeklerin yaşadığı yerlerin bayrakları da böyle yer alıyor. Bakın Peru, Madagaskar, New Guinea, Papua New Guinea. Şimdi kelebeklerin yer aldığı gerçek yaşayan kelebeklerin yanına gideceğiz. Bu ekolojik sistemde yer almak <laughs> gerçekten başka bir boyut. Sanırım Alice Harikalar Diyarı'na girdim diyebilirim.
Wow, piton. Bakın burada da Butterfly Garden diyor. Umarım yaşayan kelebekler vardır. Dikkat ederseniz çiçeklerin arasında bakın böyle küçük küçük yeni daha doğmuş. Normalde bu botanik bahçenin içerisinde kelebeklerin bulunduğu yaşam alanları var. Her bir kelebeğin hangi türe ait olan kelebek varsa o şekilde yerleri böyle belli edilmiş ama sanırım dönemi değil veya göremiyorum. Yani varsa da biz göremedik diyebilirim ama mükemmel bir yer tabii ki. Son derece en iyi şekilde düşünülmüş. Onların doğal yaşam alanlarına göre bakın böyle tamamen o bölgenin bulunan çiçekleri hepsi getirilmiş bakın Amazon ormanları. Ama koza dönemi değil diye düşünüyorum çünkü hiç kelebek görmedim. Yine de burası çok güzel. Bu bölgedeki Green Tema Park'a geldik. Tamamen çılgınca çocukların eğlendiği, bakın trambolinler, her şey var. Deliler gibi eğleniyorlar. <laughs> Alan tamamen çocuklar için yapılmış ulusal park ama temanın tamamı çocuklara uygun. Yani aileler çocuklarını alıp gelip burada zaman geçirebiliyor. Şu an burada bulunduğum yer Children Traffic Safety Park. Yani çocukların trafik kullanım alanını öğrenmesi için yapılan böyle bir yer. Bakın tabelalar, trafik lambaları. <laughs> Gerçekten çok iyi. Bakın üst geçit yapmışlar. Gerçekten muazzam. Yani bunları düşünüyor olmaları bile çok iyi. Küçük bir tünel yapmışlar. Bakın 2,5 metre yükseklik tünel işaretleri. Bilinçlendirmenin böylesi diyebilirim. Ya her noktada birçok şeyi düşünmeleri çok güzel. Ofis binası orada bakın. Oturma yerleri, ailelerin çocuklara bakma yerleri. Üst geçide çıkalım. Bakın burada da hocalar var. Gerekli dersleri öğretiyorlar. Bakın çocukların bu alanında trafik kurallarını öğrenmesi için böyle içeride nelerin bulunduğunu göstermişler tamamen. Burada da aileler oturup seyredebiliyor. Bakın miniklere öğretiyorlar. Nasıl gidilecek, nasıl dönülecek, nelere uyması gerektiğiyle böyle selam da verdi. Böyle bisikletleriyle geçip öğrenebilecekleri bir alan var. Böyle devam ediyor. Bilinçli bir toplum her zaman iyidir. Küçükken öğretmek lazım. Bilinçli toplumlar her zaman daha ileridedir ve bir çocuğa küçükken ne öğretirseniz her zaman karşılığını alırsınız. Onun için tebrik ediyorum Korelileri. Kenarda bulunan tabelaların söylediğine göre buradaki ağaç kendiliğinden doğal olarak yetişmiş. Yani hiçbir şekilde buraya bir filiz atılmamış. Belki kuşlar taşımıştır. Bilemiyorum ama normalinde kendiliğinden doğal olarak geliştiği söyleniyor.
Şu an buralardayız. Şu devam ediyoruz bu şekilde. Bakın. Ayaklarınızın rahatlaması için bir yer yapılmış. Gölün kenarından böyle ayakkabınızı çıkarak gidebileceğiniz, stresinizi ve enerjinizi atabileceğiniz bir yol mevcut. Nasıl hissettirdiğini <laughs> görmek için sizler için çıkaracağım. Bakalım. Beyaz çoraplarım kirlenecek ve annem beni öldürebilir. <laughs> Au, çok çok başka bir şeymiş gerçekten. İnanılmaz hissettiriyor. Bakın gölün kenarında böyle yürürken ayaklarınızdaki o <laughs> gerçekten çok ilginç, inanılmaz. Yani böyle çok acıyan bir kısmı yok tabii ki ama bildiğiniz <laughs> bütün ayaklarınızdaki enerjiyi alıyor. Bakın devam ediyorum. Ah, oh. Doğanın içerisinde gerçekten harika hissettiriyor. Bakın böyle devam ediyor yol. Buradan geri döneceğim. <laughs> Daha da ilerleyemem çünkü çok acı o. Ben buradan geri dönüyorum ayakkabımın bulunduğu yere. Ama yani mutluluk vermeli değil. Başka bir hismiş gerçekten. <laughs> Gerçekten stresinizi hakikaten atıyorsunuz ama. İyi düşünülmüş yani. Topuklarınız, ayaklarınız. Özellikle buralar mesela. Bildiğiniz masaj yapıyor ayaklarınıza. Ama bu kadar güzel bir doğanın içerisinde yani düşündükleri şeyler gerçekten çok güzel. Ha, sıfırlandım. Bütün enerjimi ve stresimi attım. Şimdi devam edebilirim. Hehe. Yürüdükten sonra bir mutluluk geldi. İş tamamen bütün negatif enerjimi aldı diyebilirim. Buralar kamp alanları. Bakın böyle. Ulusal Park'ın bu kısmı kamp alanları olarak ayrılmış. Böyle eşyalarınızı alıp, sandalyelerinizi alıp gelip kampınızı yapabiliyorsunuz. Evet bakın EKT yatmış bir şekilde kurbağaların önünde kim var? Bakın burada.
Selam aleyküm.
Bugün keyifsiz, pek konuşmak istemiyor. Sadece selam veriyor. Bu alanda da savaşta kullanılan uçaklar. Beyefendinin ismi Black Eagle. Lakabı sanırım. Kullandığı uçak buymuş. 2006 yılında vefat etmiş. Buradaki ise hangi yılmış bakalım. F-86F. Yılı ne zamana ait? 1993 yılında yapılmış. Kuzey Amerika. Buradaki ağaçlar Matasuke Pat olarak geçiyor. Bakın hiç ellenilmemiş. Çok büyük bir ulusal park. Bakın şu an şöyle yapacağım. Şuradayız. <laughs> Bizi tamamen kandırmışlar. Haritanın üzerinde gözüken hiçbir yer yok. İnsanlar sadece yürüsünler diye bu şekilde yapılmış. Şaka şaka. Tabii ki var ama alan çok büyük olduğunda bayağı bir yürümeniz gerekiyor. Haritanın bir ucuna gelmemiz yarım saat sürdü. Ulusal Park'ın tamamının dibinde yaşamak da başka bir boyut olsa gerek. Çocuğunuzu aşağı salın. Hiçbir problem yaşamadan eve gelecektir. Zaten kurallar gereği hiçbir sorun yaşayamazsınız Kore'de. İnsanlar gecenin bir yarısı çok rahat bir şekilde gezebiliyorlar.
Ulusal Park'ın batı giriş yerinden biri. Burada ise böyle sitelerde yaşayan insanlar. Siteden inip aşağı Ulusal Park'ta yürüyebileceğiniz birçok şey var. Bakın GS25'te burada. Burada marketten istediğinizi alıp kahvenizi içerek ilerleyebilirsiniz. Sanırım savaş dönemlerinde veya yaşanabilecek herhangi bir durumda burada bekliyor. Kore'nin her yerinde böyle o döneme ait imparatorluğun birçok alanda bulunan yerleri her zaman korunur. Yani hiçbir şekilde ellenmez. Ulusal Park'ın içerisinde böyle bir alan da var. Deniz severler için aynı zamanda spor alanları da mevcut. Yazın sıcak günlerde dolup gösteriler yapılıyor. Krala ait ama Buda'nın kapısı olarak geçiyormuş. Ölümsüzlüğü simgeleyen ve huzurlu bir kalple geçmek için bulunan bir kapıymış. Sadece hayvanat bahçesine ve kelebeklerin bulunduğu alanlara girerken 1000 won ödüyorsunuz. O da benim düşüncem hayvanların yemeklerinin karşılanması için bir destek gibi düşünün. Çünkü çok uygun. Bu alanda da basketbol severler için yapılmış. Burada da film karakterleri var. Yani animasyon ve film karakterleri. Bakın. Şövalyeler. Avengers. Iron Man. Burada Hulk var. Transformers. Bakın metalden tamamen yapılmış. Ama henüz yeni konuyor bu kısım. Gördüğüm kadarıyla yaza hazırlık yapılıyor henüz. Henüz birçok yer açılmamış. Ama birçok yerde açılmış. Burada da gösteriler oluyor. Bakın şu an sokak sanatçıları.
Temizleyip görselleri oluşturuyorlar. Bumblebee'nin kolunu salıncak yapmışlar. <laughs> Bugünlük de bu kadardı. 4-5 saat sanırım bir zaman geçirdim diyebilirim içeride. Çünkü yürümeyi tercih ettim. Çünkü her yeri görmek istiyordum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın. Yorumlarda bahsetmek istediğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen paylaşmayı unutmayın. Takip etmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.